Selam. Frekansını bulmak ne demek? Doğrunu bulmak ne demek? İyini bulmak ne demek? Bir nevi felsefe diyelim. Enerji. Şimdi benim frekansım şu, ben problemsiz var olmak istiyorum. Kimseyle bir alışverişim yok. Kimseyle bir derdim yok. Bir yaşam istiyorum. Kimseyle bir problem yaşamadan varlığımı sürdürmek istiyorum. Ve hayatımı buna bazladım. Yani temelim bu. Ve sistemin içinde, yani konfor zonu denen o yalan, o hücre, o hapishane, senin isteklerin, amaçların, hayallerin dahi paraya, güce, şekle, ego kasma bazlı olduğu o dünyadan kendini çıkarmazsan, tabii bana göre mutlu ve huzurlu olma şansın yok. Öyle bir dünya yok. Ama bana göre dediğim gibi. Bu arada sistemde mutlu olanlara, işte şeklim olacak benim, ben çok özelim, çok nitelikliyim, harikayım, sevgi, saygı hak ediyorum diye zannedenlere zannede dursunlar. Mutluluklar dilerim. Ama bana göre mümkün değil. Çünkü bu senin isteklerin değil, senin standartların değil, bir hayat bu. Bir standart bu. Ve oradan çıkmanız lazım diyorum her zaman. Kendi doğrunu bul, kendi frekansını bul, tınını bul, tadını bul, amacını bul ve yaşa. Ve bu frekansı yakalayan insanlar, yani bu pozitif, çünkü öteki negatif, ne derseniz deyin. Paraya, güce, şekle istinaden beklenti içinde herkes, istisnasız herkes mutsuz olmak zorunda. Çünkü ne istedikleri hakkında fikirleri yok. Para, güç, şekil tabii. Onun dışındaki dünyayı bilmiyorlar. Umurlarında değil. Ve buna hizmet eden herkes, etrafındaki herkes, onlar da mutsuz. Al sana negatif frekans işte. Oradan çıkmanız lazım. Her zaman dediğim gibi. Sistem ve onun kafasından çıkmanız lazım. Yoksa huzur bulamazsınız, denge bulamazsınız. Mümkün değil. Kendinize dikkat edin. Hadi buyurun.